Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki videomuzda okullardaki öğrenci hizmetleri, eğitim öğretim ile ilgili işler üzerinde duracağız. Tabii okul deyince akla eğitim öğretim hizmetleri gelir ancak bu eğitim öğretim hizmetleri daha çok sınıfta yapılır. Bunun yanında bu eğitim öğretim hizmetlerine destek olması amacıyla yönetimin yapmış olduğu bazı çalışmalar var. Bazı işler var. Onun üzerinde duracağız bu haftaki videomuzda. Öncelikle şöyle bir tablo göstereyim size. Bir okul yöneticisi okulda elektronik ortamda gördüğünüz platformlardan faydalanarak birçok işi yapabiliyor. Örneğin MEBBİS var. MEBBİS okuldaki personelle ilgili personel özlük hakları vesaire gibi işlemler yer alıyor. E-okul var öğrencilerle ilgili. DYS var. DYS dediğimiz doküman yazılım sistemi yazışmalarla ilgili şeklinde 3, 6, 9, 12 tane modül var. Bunlardan faydalanarak öğrencilerin eğitim öğretim hizmetleriyle ilgili işler yapılıyor. Şimdi şuraya tekrar bakalım. Mesela öğrenci veri hizmetleri dediğimiz kısımda norm kadro tespiti var. Öğretmenler norm kadroları ile ilgili. Ücretsiz ders kitabı dağıtımı var öğrencilere. Merkez sistem sınav planlaması uygulanması gibi birçok çalışmaya esas olan öğrenci bilgileri MEBBİS sistemi gibi bir veri tabanında yapılıyor. Bir örnek vermesi açısından söylüyorum. Yine e-okul projesi, e-okul vesaire gibi platformlar var. Bu gördüğünüz ekrandaki ekran sayfası okul platformunun öğrenci işlemleri ekran görünümü. Bu şekilde okuldaki personel bu bilgilere girerek öğrencilerle ilgili bilgilere ulaşabiliyor. Yine sınav işlem modülü ekran görüntüsü var. Bir diğeri öğrenci öğretim hizmetleri var. Şimdi tabii öğrencilerin devam takipleri de artık elektronik ortama işleniyor. Ayrıca öğrencilerin devam takipleri de bu şekilde takip ediliyor. Veliye de bu şekilde bilgi veriliyor.
Bir öğrencilerin tabii teorik anlamda yani öğretim için ödüllendirilmelerinin de sağlanması gerekiyor. Çünkü ödül öğrencinin devam takibini daha da kolaylaştırıyor. O açıdan okul yöneticileri ve öğretmenlerin çocuğun daha çok okula gelmesi ve okuldaki etkinliklere katılabilmesi için ödüllendirme sistemini kullanmaları gerekiyor. Bir de tabii biz hep okul deyince aklımıza öğretim boyutu akla geliyor. Öğretimin dışında öğrenci biraz önce söylediğim okulda daha çok tutabilmek, daha çok etkinliklere katılabilmesini sağlamak için beceriye dayalı yarışmaların yapılması, sınıftaki eğitim öğretim faaliyetleri dışında, sınıf dışında öğrenme ortamlarının oluşturularak buradaki eğitim faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi, bir de turnuvalar düzenlenmesi, yani yarışmaya dayalı faaliyetlerin yapılması, öğrencilerin eğitim öğretim hizmetlerine daha etkin katılımını sağlıyor. Bunun için okul yöneticilerinin, öğretmenlerin, yani okuldaki paydaşların bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Bir diğeri arkadaşlar öğrenci sağlık hizmetleri. Şimdi her okulda zorunludur bu. İlk yardım çantası, ilk yardım dolabı, siz de öğrencilik yıllarınızda görmüşsünüzdür. Olması gerekiyor, zorunluluk. Ancak bu ilk yardım çantasının içerisindeki malzemelerin neler olduğunu okul paydaşları tarafından bilinmesi, okulda çalışanlar tarafından bilinmesi ve herhangi bir istenmedik olay olduğu takdirde bu malzemeler nasıl kullanılacağı konusunda eğitimli olmaları gerekiyor. Tabii her okulda bir sağlık görevlisi olması arzumuz. Ancak ne yazık ki bu yok. Bazı özel okullarda olduğu söyleniyor. Okul çalışanlar ilk yardım konusunda biraz önce söyledim, eğitimlerin olması gerekiyor. Yine tabii sosyal hizmet sorumlusunun olması arzu ettiğimiz bir şey. Psikolog, rehber öğretmen. Bunlar içerisinde şu an hemen hemen her okulda rehber öğretmenler var. Ancak rehber öğretmenler daha çok psikolojik destek sağlıyor çocuklara. O dışındaki psikolojik destek dışındaki sağlıkla ilgili çalışmalarda gerekli formasyonları yok. Bir de okullarda belli periyotlarla sağlık taramasının yapılması arzuladığımız bir durum.
Güvenlik hizmetleri var okullarda. Tabii bir veli olarak, bir çalışan öğretmen olarak ve okula giden bir öğrenci olarak ders gördüğümüz ortamın, çevrenin güvenliğinin sağlanması hepimizin istediği bir durum. Özgür bir ortam olması lazım. Şiddetin olmaması gerekiyor. Ve okula herhangi bir dış tehditin olmaması gerekiyor. Bir diğeri okul alanlarının sağlamlığı istenen bir durum. Çünkü çocuklar teneffüs aralarında ve de beden eğitim derslerinde çeşitli faaliyetler yapıyorlar. Bunun alanların sağlam olması gerekiyor. Tabii yine okul binasının ve okul binasındaki tüm donanımların sağlam olması gerekiyor. Bir de son yıllarda okullarda şiddet, istismar ve ayrımcılığa dayalı bazı olayların olduğunu duyuyoruz. Bunlar da arzu etmediğimiz bir şey. Şiddet, istismar ve ayrımcılık özellikle okul çalışanları tarafından uzak durulması gereken ve bunların engellenmesi için sürekli faaliyet içerisinde olmaları gereken bir durum. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum.